Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki yeni model aldık. Bir tanesi uzun zamandır bayağıdır aradığım model iki bin on yedi Audi R S altı Avant. Bunu bayağıdır arı-, arıyordum. iki bin yirmi üç Hot Wheels Wagon serisinden. Birden iki yüz elliye kadar oluşan aracın yüz seksen yedincisi, yüz seksen yedinci sırada. Ön far detayları olsun, arka far detayları olsun, plaka detayı detayı olsun, Quattro yazısı var. Ön led farları var. Hot Wheels R S altmış bir M plakası var. Audi logosu olsun. Aynaları var. Köpek balığı sırtı anteni var. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Jantlar yine gonca budaklı jantlara sahip. Gonca güllü jantlara sahip. Nardo gri. Arka far detayları var. Audi logosu var. R S altı amblemi. Hot Wheels R S altmış bir M plakası var yine. İki egzoz çıkışı var. Çok güzel bir, muhteşem bir Alman aracı. Bunu da Ebebek'te buldum. Ebebek mağazasında buldum. Baktım arkadaşlar, reyonların Hot Wheels reyonuna çıktım. Baktım Hot Wheels'ların arka tarafında buldum bunu. En arkalarında buldum. Bir tane vardı. Onu da ben aldım. Bu aracı mesela Hot Wheels avına çıkarsanız bu aracı kaçırmayın arkadaşlar. Diyelim L C Y iki mağazalarına bakarsınız. Hot Wheels'daki ya Migros'lara, Armağan oyuncaklara falan bakarsınız. Bu gayet hmm, bulabilirsiniz. İnternette de buldum da almadım. Bu fiyatı aldım. yetmiş liraya aldım bunu. Oldukça güzel bir araç. Yeşili de çok güzel. Ar- arkasında Audi, Audi lisansı var. Hot Wheels Wagons iki bin yirmi serisinden, yani iki bin yirmi üç yılına ait. Birden iki yüz elliye kadar oluşan aracın yüz seksen yedincisi, yüz seksen yedi rakamı var. Oldukça güzel bir araba. Bu aracı görürseniz kaçırmayın. Yani şok marketler olsun ya mesela size ait bölgeler olsun. Her yerde bulabilirsiniz. Her şok markette bulabilirsiniz bu aracı. Her şok markete gelmiyor gerçi ama siz böyle gezersiniz, ararsınız, bulursunuz. Kendi bölgenize ait şok marketler falan varsa gitmenizi tavsiye ederim. İhmal etmeyin. İhmal etmeyin arkadaşlar. Evet, ikinci aracım. Bunu da çok severek aldım. L C Y iki mağazasında buldum. iki bin yirmi dört G M C Hummer E V aracımız. iki bin yirmi üç Hot Wheels Screen Time serisinden.
Barbie amblemi var burada. Hot Wheels logosu var. Birden ona kadar oluşan aracın onuncusu. Ön far detaylarımız var. Hummer logosu var. Mat gri renge sahip. Aynaları var. Far, far detayları olsun, sinyal detayları olsun. Her şey birebir yapılmış. Arka tarafı kapalı. Ma- mavi ve beyaz süslemeleri var. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. beş kişinin ailecek arazi yapılabilen araçlardan bir tanesidir. Arka far detayları var. Hummer logosu var. Sinyal detayımız var. İki egzoz çıkışı, çıkışımız var. Oldukça güzel bir araç. Bu aracı görenler varsa, film araçları toplayanlar varsa bu aracı alabilirsiniz arkadaşlar. Film araçları toplayan varsa yorumlarda belirtsin. Ben ayrıca film araçlarını da çok seviyorum. Yani film araçlarını da sevdiğim için bunu da çok severek sergileyeceğim arkadaşlar. Oldukça güzel model. Evet, bugün Audi R S altıyı açacağım. Bugün bu hamuru açmayacağım. Bunu sonraki videolara saklayacağım. Bunu bugün aldım yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç yılında. E, tarih, ne zaman aldın diye soranlar varsa Kasım ayında aldım. Evet, bunu da bir kenara alalım. Evet, gelelim benim arayıp da bulamadığımı, uzun zamandır bulamadığım modeli açacağım. iki bin on yedi Audi R S altı Avant modeli sonunda buldum. iki bin yirmi üçün J case'inden bir araç. İnşallah Supra'yı da buluruz. bin dokuz yüz seksen iki Toyota Supra'yı da bulursak onu da alacağım arkadaşlar. J case'lerin, yani iki bin yirmi üç Hot Wheels'ların arasına koyacağım. Evet, aracımızda ön far detaylarımız var. Audi logosu var. R S altı amblemi. Hot Wheels R S altmış bir M plakası var. Quattro amblemi var. L E D sinyal detayımız var. Izg-, L E D ızgaralar ve ızgaralarımız var. Ön ızgaramız bu şekilde. Aynaları var. İç döşemesi si-, nardo gri veya siyah. İç döşemesi nardo gri. Oldukça güzel bir araç. Bu aracı görenler varsa mesela mahallenizde olsun, showroomlarınızda olsun, ikinci el sportif arabalar showroomlarında olsun. Bu aracı her yerde görebilirsiniz. Oldukça güzel model. Jantlar nardo gri. Arka far detaylarımız var. Audi amblemi var. R S altı modeli yazıyor. İki egzoz çıkışımız var. Hot Wheels R S altmış bir M plakası var. Oldukça güzel bir araç. Bu aracı görenler varsa yorumlarda belirtsin arkadaşlar. Ve kendisini de çok severek sergileyeceğim.
Alman araçlarını da çok seviyorum. Yani arka far detayları veya ön far detayları olsa yani detay, bazı Audi'lerde detay yapmıyorlar. Ama burada her şeyini atlamadan yapmışlar. O yüzden sergilenmeyi hak edecek, hak edecek araçlardan bir tanesi. Evet. İkinci, evet, burada da önceden almış olduğum araçlarım var. Onları da koydum. Yani videoda güzel görünsün diye. Bunu iki bin yirmi, bir tanesini iki bin yirmi yılında aldım. on liraya almıştım hatta. Ar-, bu da aracımız bu şekilde. iki bin on yedi galiba. iki bin yirmi yılında almıştım bunu. iki bin yirmi Hot Wheels Turbo serisinden bir aracımız. Aracımızda ön far detaylarımız var. Audi logomuz var. Izgara detaylandırmamız var. Ondan sonra L E D ızgaralarımız var. Aynaları var. Tavan cam, tavanı camdan yapmışlar. Oldukça güzel bir cam tavan yapmışlar. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Jantlar, jantlar yine Honda Civic Type R jantı. Olduk lacivert üzerine Nardo gri jantlar yapmışlar. Oldukça güzel bir araç. Bunu çok eskiden almıştım. iki bin yirmi yılında aldım. O zamanlar yani yasaklar varken almıştım bunu. Kırtasiye'de satılıyordu. Bizim kırtasiyede. on liraya almıştım bunu. İki egzoz çıkışımız var. Audi arka tarafında Audi logomuz var. R S beş amblemi, R S beş plakası ve Hot Wheels logosu var. Arka far detayları olsun, ön far detayları olsun, plaka detayı olsun, egzoz çıkışları, ayna detayları olsun. Her şeyi birebir yapmışlar arkadaşlar. Hot Wheels Turbo serilerinde yani detaylandırmaları güzel yapıyorlar. O yüzden Hot Wheels Turbo serisini tercih ediyorum. Çok güzel modeller yapıyorlar. Oldukça güzel bir araç bu da. Sergilenecek en iyi Alman araçlarından bir tanesi diyebilirim. Coupe modellerinden. Audi R S beş Coupe yazıyor. Nard, jant, jantlar Nardo gri, altı Nardo gri. Oldukça güzel bir araç. Ve kendisini de üç seneden beri, iki üç buçuk seneden beri sergilemeyi sev-, severek sergiliyorum. Ve sergilemeyi de çok seviyorum. İnşallah bu Alman ikinci raf da sipariş edersek arkadaşlar, iki yüzlü araçlık raf daha sipariş edersek Alman araçlarını koymayı düşünüyorum. Ya Almanlar güzel görünecektir rafta. Diğerlerini çıkarsak, hepsini koyarsak, raflara koyarsak araçlar koleksiyonumuz tamam tamamlanacak İnşallah.
Hayırlısıyla güzel bir video olacak. Oldukça güzel bir model. Evet, bu da evet. İkinci aracım. Bunu da lise mezunundayken almıştım. iki bin yirmi bir yılında aldım bunu da. on iki liraya almıştım bunu. O zamanlar fiyatlar uygundu. Aracımızda ön far detaylarımız var. Izgara detayımız var. L E D ızgaralarımız var. Ondan sonra arka ön arka farlarımız var. R S sekiz Spider plakası var. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Aynaları var. Üstü açık ve çok güzel bir araç. iki bin yirmi bir birin M kolisinden, yani M case'inden çıkan bir araç. Bu aracın S T H'ı vardı. Bu Türkiye'de bulmak zor tabi. Ben de bu Regular'ı aldım. Regular da oldukça güzel bir model. Benzin depomuz var. Aynalarımız var. Arka ızgara detaylandırmamız var. Arka far detaylarımız var. Audi logosu var. R S sekiz amblemi, R S, R S sekiz Spider plakamız var. İki egzoz çıkışımız var. Oldukça güzel bir model. Modeli de çok eskiden almıştım ve iki bin yirmi bir, yani bir, bir iki buçuk seneden beri sergiliyorum arkadaşlar modeli de. Oldukça güzel bir araç. Jantlar beş kol. Audi'nin beş kollu jantları. iki bin on sekiz Audi R S sekiz Spider yazıyor. Hot Wheels logosu, Made in Malaysia. Her şey atlamadan yapılmış arkadaşlar. Evet, bu da güzel model. Üçüncü aracım benim çok severek almış olduğum iki bin yirmi bir serisinden, yılına ait Audi bin dokuz yüz doksan dört Audi R S iki Avant modelimiz var. Aracımızda ön far detaylarımız var. Arka far detaylarımız var. Plaka detayımız var. Izgara detaylarımız var. Alt ızgaramız var. Aynaları var. Silecek detaylandırması var. Köpek balığı sırt anteni var. Jantlar yine her zamanki klasik araçların jantlarından. Hot Wheels'ın klasik jantlarından. Arka far detaylarımız var. Plaka detayımız var. İki egzoz çıkışımız var. Oldukça güzel bir araç. Bu da iki bin yirmi bir Hot Wheels Factory Fresh serisinden bir araç. Factory Fresh serisini de çok seviyorum. Çünkü bazı modellerde ön far detayları olsun, arka far detayları olsun, sinyal detayları olsun, her şeyi yapıyorlar. O yüzden sergilenecek en iyi araçlardan bir tanesi bu da.
Alt tarafı siyah. bin dokuz yüz doksan dört Audi R S iki Avant modeli. iki bin yirmi model, yani iki bin yirmi bir yılında üretilmiş bir araç. Oldukça güzel bir araç. Bagajında spoilerımız var. Özellikle bütün eklemelerini arka yapmışlar. Oldukça güzel bir model. Ve koleksiyonda da çok severek sergilenmeyi hak eden araçlardan bir tanesidir. Ha, diğer dört tane Audi'yi tanıttım zaten. üç, dört tane Audi'yi tanıttım. dört tanesini tanıtmamıştım. Bu da Matchbox'ın bir aracı. Bu da on iki liraya almıştım. O zamanlar liseden yeni mezun olmuştum. Matchbox üreticisine ait Audi T T'miz var. Matchbox'ın jantları var. beş kollu. Audi logosu var. A-, Audi R S amblemi var. Alt L E D ızgaralarımız var. Audi ızgaramız, ızgara detaylandırmalarımız var. Aynalarımız var. İç döşemesi nardo gri. İki kişilik bir araç. Tek kapılı kupe bir araç. Al, bu aracı görürseniz, Türkiye'de görenler varsa yorumlarda belirsin. Bu aracı Türkiye'de sık sık görebilirsiniz. Bununla Almanya'ya değil de Antalya'ya gidebilirsiniz. Kapadokya'ya, bir de İzmir taraflarına, Alaçatı taraflarına, her taraf, her yere gidebilirsiniz bu araçla. Atarsın bu ara-, bu araçla manitayı yanına atarsın. Oh, gidersin tatile. Oldukça güzel bir araç. Mavisi. E, mavisi çok hoşuma gittiği için maviyi aldım. Evet, aracımızda arka far detaylarımız var. Audi T T R S amblemi, yani modeli oluyor. İki egzoz, iki egzoz çıkışımız var. Spoilerımız var. Audi, Audi'nin T T'ye özel spoiler yapmışlar. Oldukça güzel bir araç. Aynalar olsun, arka far detayları olsun, ön far detayları olsun, ızgara detaylandırmaları olsun. Her şey atlamadan yapılmış arkadaşlar. O Matchbox'ta da böyle yani detaylı modeller olduğu için daha çok tercih ediyorum kendilerini. Daha çok alıyorum. O yüzden Matchbox detaylı ürettiği için. Evet. Matchbox yazıyor. Altında Made in Thailand yazıyor. iki bin yirmi Hot iki bin yirmi Audi T T R S yazıyor. Oldukça güzel bir model. Jantlar yine beş kol. Matchbox'ın beş kollu jantları. Oldukça güzel bir araç bu da. Ve kendisi de çok severek sergiliyorum. Evet arkadaşlar, aracı açmaya geçelim. iki bin yirmi üç Hot Wheels Wagon serisinden o bir, birden beşe kadar oluşan aracın birincisi X rakamını buldum. Oldukça güzel bir araç. İnşallah altmış dört Nova'yı da bulursam alacağım arkadaşlar. Evet, aracı açmaya geçelim.
Aracımızda ön far detaylarımız var. Izgara detaylandırmamız var. Ön led ızgaramız, ızgaralarımız var ve ön led farlarımız var ama boyanmamış. Ön led farlarımız var. Audi logosu var. R S altı amblemi. Hot Wheels R S altmış bir M plakası var. Quattro yazısı var. Audi'nin Quattro meşhur yazısı. Cam tavanımız var. Çoğu araçlarda görebilirsiniz bu cam tavanını. Yeşil bir renk. Oldukça güzel bir renk. Renge sahip. Köpek balığı sırtı antenimiz var. İç döşemesi nardo gri. Soldan direksiyonlu bir araç. Bu da beş, beş kişinin ailecek rahatça yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesi. Arka far detaylarımız var. Audi logosu var. Atacaksın aileni, gideceksin tatiline. Oldukça güzel bir model. İki egzoz çıkışımız var. R S altı, R S altı amblemi. Hot Wheels R S altmış bir B plak-, altmış bir M plakası var. Oldukça güzel bir araç. Ve kendisini çok severek sergileyeceğim. Ve diğer Audi modellerinin yanında da güzel duracaktır bence. Jantlar en sevdiğim araç jantı diyebiliriz. Audi'nin gonca budak, gonca güllü jantları diyebiliriz buna. Bu gonca güllü çoğu jantlar çoğu araçta görebilirsiniz. Mesela evet, bunda evet, Ford F yüz ellinin de aynı jantları. iki bin yirmi ikinin Hot Wheels'larının. Evet, aracımız bu şekilde. Oldukça güzel model. Diğer iki bin yirmi üçlerin arasında koyulacak bu araç. Evet, bu da bunu iki bin yirmi iki yılında almıştım. iki bin yirmi iki Hot Wheels Metro serisinden oluşan, o serisinden al-, almış olduğum bir araç. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Ön ızgara krom. Led farlarımız yok. Ford logomuz yok. İç döşemesi krom. Bu da gayet ailecek, yani dört kişilik ve ailecek rahatça yani yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesi. Goodyear dekali var. Ford logosu, Hot Wheels logosu var. Lacivert üzerine sarı şeritlere, şeritler yapılmış. Arka far detaylarımız var. Light, yani Goodyear amblemi var arka tarafında. Bu aracı alırsınız arkadaşlar. Gidersiniz ailenizle birlikte Çiftlik şey, çiftlik malzemesi almaya falan. Saman bu aracı böyle alırsın böyle aileni, çoluğunu, çoluğunu, çocuğunu pikniğe gidersiniz arkadaşlar. dört kişilik rahatçana yolculuk yapabilen araçlardan bir tanesi. Ailecek gidersiniz. Bisikletinizi alırsınız, topunuzu, ipinizi, ondan sonra ip atlama ipinizi alırsınız. Tüpünüzü, mangal, mangalınızı, ızgaranızı alır gidersiniz arkadaşlar. Oldukça güzel bir model. Goodyear amblemi var. Türkiye'de de var bu Goodyear lastik mağazası. Ford logosu var. Hot Wheels amblemi var. Oldukça güzel bir araç. Sol tarafında da sarı şeritler yapılmış. Lacivert üzerine sarı uyumu muhteşem oluyor. Evet. iki bin dokuz Ford F yüz elli Hot Wheels logosu Made in Malaysia. Bunda çok eskiden bir sene oldu. Yani bir buçuk sene aldı ve kendisini de çok severek sergilediğim araçlardan bir tanesi. Ve koleksiyonumda çok severek sergileniyor. Oldukça güzel bir model. Evet arkadaşlar. Bir Hot Wheels kutu açılımı videosunun sonuna daha da geldik. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılımı istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıyetten kanala abone olmayı, kanala abone değilseniz de abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da edersiniz. Eğer bunları yaparsanız inşallah çoğu abonemiz de çoğalacak. yüz sekiz aboneyiz. Bunun, bunun için hepinize çok teşekkür ederim. yüz on abone, iki abone kaldı. Sizlerden tek ricam iki abone. Sizlerden iki abone bekliyorum. İnşallah yüz on abone olursak videoların çoğu izlenir ve devamı da gelir. Herkesin like atabildiği like olsun, like sayısı olsun. Eğer bu tür at dediğim gibi eğer bu tür Hot Wheels kutu açılımı videosu istiyorsanız da videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone değilseniz de zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels kutu açılışı, Matchbox kutu açılışı ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, keyifli hobiler.